Ben Noel right down bin mi, peron peron right down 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 Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey! Ay çok pardon rahatsız ettim. Her gezi gezi dedim de. Kızağım güzeldir, çalı çok doktum. Noel Baba ya dedi zaynasında baktım. Hey! <laughs> Yavaş git be insafsın. Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel Baba. Yılbaşı sofranda lahmacun ayran Çok karizmatim tüm kızlar hayran Hey Tolan ha! <laughs> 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 Noel dayı çok tatlısın sen Mercedes <laughs> Mersi canım ama artık sen bana Noel dayı demesen he? Artık bana Noel erkek desen, Noel erkeğim de, Noel erkeğim de bana, Noel erkeğim de. Noel erkeğim. Geyik yapma lan. Ben de geyik yapmazsam kim yapacak ki? <laughs>